Değerli öğrenciler, tekrar merhaba. Ben Teacher Arif. Sizler için örnek soruları çözmeye devam ediyorum. L G S'ye hazırlanan sekizinci sınıf öğrencileri için İngilizce örnek soruların çözümüyle karşınızdayım. Zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Evet, iki bin yirmi Şubat ayının İngilizce örnek sorularıyla başlıyoruz. Evet, soruya baktığımızda yeni bir soru türüyle karşı karşıyayız. Ee, Milli Eğitim'in açıklamış olduğu sorulardan biriydi Şubat ayında ve zor bir soruydu. Gerçekten biraz daha yorum gerektiren bir soruydu sekizinci sınıf öğrencileri için. Hemen bakalım soruya. Read the text and answer the question. Here is Mike's search history in the last two weeks. Burada Mike'ın son iki haftadaki araştırma geçmişi var. Arama geçmişi var. Nerede? İnternette. İnternetteki arama geçmişine bakıyoruz burada. Son iki haftalık raporu karşımızda. Soruya bakalım. Ne istiyor bizden? Which of the following is not related to Mike's search history? Aşağıdakilerden hangisi Mike'ın arama geçmişiyle ilgili değildir? Yani yukarıda verilen bilgilerle uymuyor. Bakalım. Önce verilen bilgileri okuyalım. İki haftalık geçmişi. Facts about websites. Web internet siteleriyle ilgili bazı bilgiler. Hmm, bunları araştırmış. Online courses, online eğitimler, online kurslar hakkında araştırmalar yapmış. Social media addiction, sosyal medya bağımlılığı ile ilgili araştırmalar yapmış. Addiction bağımlılık demektir. Internet safety rules, internet güvenlik kuralları ile ilgili de araştırma yapmış. Bu bilgilere göre bakalım şıklardan hangisi doğru değil. A şıkkı, the exact number of active internet sites is unknown. Aktif internet sitesinin, yani halihazırda kullanılan internet sitelerinin exact number, tam sayıları, kesin sayıları bilinmiyor. Yani internet siteleriyle ilgili bir bilgi araştırmış. Birinci maddeye uyuyor bu. O yüzden A şıkkını eliyoruz. B şıkkına bakalım. New Generation Smartphone War takes new shape. Yeni nesil akıllı telefon savaşları yeni bir boyut kazandı. Yeni bir boyuta dönüştü diyor burada. Takes new shape derken yani farklı bir boyuta geçti diyor. Yukarıdaki bilgilerde böyle bir şeyle karşılaşmıyoruz. Buna bir soru işareti koyalım. Emin olmak için diğer şıkları da okuyalım. Şimdi C şıkkında ninety-two percent of teens go online daily and twenty-four percent say they are always online. Gençlerin yüzde doksan ikisi e, günlük olarak online oluyormuş. Günlük olarak interneti kullanıyorlarmış ve bunların yüzde yirmi dördü de daima internetteymiş. Her zaman internetteymiş. Bu hangi maddeyi çağrıştırıyor? Addiction. Social media addiction maddesine ulaşabiliriz bu açıklamadan. C şıkkında eledik. D şıkkı, many people practice a foreign language by using the internet. Birçok kişi interneti kullanarak yabancı dil için pratik yapıyor. Buradan da online course maddesine ulaşıyoruz arkadaşlar. D şıkkını eledik. Cevabımız B oldu. Bununla ilgili yeni nesil akıllı telefon savaşları ile ilgili herhangi bir bulgu yok. Devam edelim. İkinci sorumuz. Evet, altıncı ünite ile ilgili bir soru. Adrenalin sevenlerin, adrenalin seven kişilerin e, tercihleriyle ilgili bir soruyla karşı karşıyayız. Soruyu okuyalım. According to the information above, which of the following is a suitable day for all of them? Hepsi için uygun bir gündür diyor. Bakalım şimdi yukarıdaki bilgilere. Emily, Sandra and Sally want to try extreme sports together. Emily, Sandra ve Sally birlikte, together. Birlikte aşırı bir spor denemek istiyorlar. Tehlikeli spor yapmak istiyorlar. Extreme sports. However, ama they like doing different kinds of activities. Ama onlar farklı türde etkinlikler yapmayı seviyorlar. Bakalım neleri seviyorlarmış. Şimdi gençler, burayı okurken direkt elemeye başlayabilirsiniz. Yani artık size spesifik bilgi vermeye başlayacak. Çünkü yukarıdaki iki cümle genel bir bilgi. Soruya giriş cümlesi. Ama alttaki bilgi artık spesifik bilgi vereceği için burayı okurken şıkları elemeye başlayabilirsiniz. Bakalım. Şimdi karşımıza dört tane gün var. Monday, Tuesday, Wednesday and Thursday. Okuyalım. Emily enjoys being in the air. Emily havada olmayı seviyor. Yani havada yapılan sporları seviyor. Monday'e baktığımızda skydiving var. Eleyemeyiz. Tuesday'de hot air balloon var. Eleyemeyiz. Wednesday'de ne var burada arkadaşlar? Skydiving var yine. Eleyemeyiz. O zaman Thursday'e bakalım. Windsurfing, skateboarding, rafting. Bir hava sporu yok. Su sporu var. Ee, kaykay sporu var ve yine su sporu var karşımızda. Thursday eledik. Sandra'ya gelelim. Sandra is interested in underwater sports. Su altı sporlarını seviyormuş Sandra. Pazartesiye baktığımız zaman burada bir su altı spor var mı? Skydiving, paragliding, windsurfing yok. Bakın direkt eledim burada. Ee, Tuesday'e bakalım. Var mı burada?
Archery, skateboarding, hot air. Burada da yok. Hmm, geriye ne kaldı? Wednesday kaldı. Bakın cevabı buldum. Wednesday. Yine de devam edelim okumaya. Underwater sport hangisi burada? Scuba diving. Yani tüplü dalış. Dalış sporu. O yüzden e, Wednesday uygun oldu. Sally is keen on speed. Sally de hızı sever. Hıza düşkündür anlamında. Keen on sever. Tercih eder. Düşkündür anlamında. Bu da motor racing oldu. Yani motor yarışları uygun oldu. Skydiving de kim için uygun oldu? Emily için uygun oldu. Çünkü in the air diyordu. Skydiving atlama sporu, paraşüt atlama sporu diyebiliriz. C şıkkı doğru cevap oldu. Bir sonraki soru. Üçüncü sorumuz. Look at the brochure and answer the question. Rafting sporu ile ilgili bir metin var burada. Bizden ne istiyor? Soruya bakalım. Which of the following is correct according to the text? Verilen tekste göre hangisi doğrudur? Rafting on Çoruh River, Çoruh Nehri de yapılan rafting sporu. Would you like to try rafting on Çoruh River? Çoruh Nehri'nde rafting yapmayı ister misiniz? Denemek ister misiniz? Okuyalım metni. Çoruh River is in the northeast of Turkey. Türkiye'nin kuzeydoğusundadır Çoruh Nehri. It is one of the top ten whitewater rivers in the world. Dünyadaki e, whitewater burada kastettiği böyle suların hızlı aktığı, güçlü aktığı nehirler. Yani rafting yapmaya uygun olan nehirleri kastediyor. E, güçlü suların aktığı, rafting yapmaya uygun olan e, nehirlerden biriymiş. En çok uygun olan on nehirden birisidir rafting yapmaya dünyada. Because of the water level, the best months for rafting here are May and June. Because of the water level, yani su seviyesinden dolayı rafting yapmak için en uygun aylar Mayıs ve Haziran aylarıdır. Yani bahar, yaz aylarını kastediyor. Many travel companies organize rafting holidays on Çoruh River. Birçok e, seyahat acentesi Çoruh Nehri'nde rafting sporunu, rafting tatilini organize ediyor. They provide wetsuits, helmets, life jackets and the other necessary things for rafting. Bu şirketler, yani seyahat acentaları bazı ekipmanlar, bazı araç gereçleri temin ediyormuş. Ne gibi? İşte wetsuits, dalgıç kıyafeti gibi, başlık, helmets, can yeleği ve diğer gerekli malzemeleri temin ediyormuş tatile gelen kişiler için.
While on a rafting holiday, you can camp by the river or you can stay in hotels or village houses. Rafting tatilindeyken isterseniz e, nehir kenarında kamp yapabilirsiniz veya otellerde ve köy evlerinde kalabilirsiniz diyor. Yani kalabileceğiniz farklı alternatifleri sunuyor. Şimdi bakalım aşağıdakilerin hangisi doğru verilen bilgiye göre. A şıkkı, people have to bring their own rafting equipment. İnsanların kendilerine ait olan rafting araçlarını getirmeleri gerekiyor. Yani kendilerine ait olan. Their own derken bunu kastediyor. Kendi araç gereçlerini getirmeleri gerekiyor. Ama yukarıdaki bilgide öyle bir şey yok. Ee, bu seyahat acentaları bunu sağlıyordu, bu gerekli araç gereçleri. A'yı eledik. If you want to try rafting Çoruh, go there in the winter. Eğer Çoruh'ta rafting yapmak istiyorsanız kış aylarına gidin diyor. Hayır, Mayıs ve Haziran ayları demişti. B'yi de eledik. Çoruh is the most popular whitewater river in the world. Yani Çoruh rafting yapmaya müsait olan nehirler arasındaki en popüler olanıdır diyor. En popüler demiyor. Top on, yani ilk ondakilerden biridir diyor. En popüler olan, yani bir numara olan değildir. Böyle bir şey söylemiyor burada. C'yi de eledik. Cevabımız D oldu. Okuyalım. There are various accommodation options for rafting lovers. Rafting severler için çeşitli, various, farklı, çeşitli konaklama imkanları, opsiyonları vardır. Evet, ne diyordu? İsterseniz kamp yapabilirsiniz nehir kenarında, isterseniz otelde veya köy evlerinde kalabilirsiniz diyordu. Cevabımız D oldu. Bir sonraki soruya bakalım. Evet, burada dördüncü ve beşinci soruyu beraber çözeceğiz. Verilen bilgilere göre, evet, uzun bir soruyla karşı karşıyayız. Hemen okuyalım. Ee, metni okumadan önce sorulara bakalım. Which of the following is not correct according to information above? Ee, yukarıda verilen bilgiye göre aşağıdakilerin hangisi doğru değildir? Beşinci soru. Which of the following does not have an answer in the text above? Diyor ki verilen bilgiye göre, verilen tekste göre aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Yani biz şu an neyle karşılaştık burada? Double H question, yani beşen bir K sorusuyla karşı karşıya kaldık. Evet arkadaşlar, bu iki sorunun cevabını bulacağız. Okuyalım şimdi. Terry asked some of his friends about their holiday plans and wrote down their answers. Terry arkadaşlarından bazılarına tatil planlarıyla ilgili sorular sordu ve onların cevaplarını yazdı. Here are his notes. Aldığı notlar şu şekilde. Arkadaşları kimlermiş?
Lily, Mary, Tom, Dave. Evet, bu dört arkadaşına soru sormuş. Preference, tercihleri neler? Dates of their holidays. Tatillerinin tarihleri, yani ne zaman gitmişler? Onlara bakacağız şimdi. Lily, she likes water sports, so she is going to swim and go scuba diving. Su sporlarını seviyor. Bu nedenle yüzmeye gidecek, yüzecek ve scuba diving yapacak. Yani dalma sporu, tüplü dalış yapacak. Ne zaman? on üç yirmi Haziran tarihlerinde. Mary, she likes extreme sports. Aşırı sporları seviyor. Therefore, bu yüzden she is going to do mountain biking and skydiving. Bu yüzden ne yapacakmış arkadaşlar? Dağ bisikleti sporunu yapacak ve e, paraşütle atlama sporu, skydiving, dalış sporu yapacak. Yani gökyüzünden dalış sporunu yapacak. Paraşütle atlama sporunu yapacakmış. Ne zaman? on sekiz yirmi iki Mayıs tarihlerinde. Tom'a gelelim. He's going to a summer camp because many people from different nationalities are going to be there. He's going to learn more about their cultures. Yaz kampına katılacak çünkü farklı milletlerden birçok insan oraya gelecek. Bu sayede o da ne yapacak arkadaşlar? Onların kültürle ilgili çok bilgiye ulaşacak, çok şey öğrenecek. Yani kültürleri seviyormuş. Farklı kültürlerle ilgili bir şeyler öğrenmek için yaz kampına katılacakmış. Ne zaman? yirmi bir yirmi üç Ağustos tarihlerinde. Oraya dikkat edeceğiz. Ee, bir sonraki Dave. He is interested in history. Tarihle ilgilenir, tarihi sever. Therefore, he is going to visit Göbekli Tepe, Şanlıurfa, which is nearly twelve thousand years old. Tarihi sever. Bu yüzden neredeyse yaklaşık, nearly yaklaşık on iki bin yıllık Göbekli Tepe'ye ziyarete gidecek arkadaşlar. Ne zaman? yirmi iki yirmi dört Nisan tarihinde gidecekmiş. Şimdi dördüncü soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Lily is planning a seaside holiday for the summer. Deniz kenarı tatili planlıyor. Evet, swim dedi, scuba diving dedi. O yüzden eledik A'yı. B şıkkı. Mary and Dave prefer different kinds of holidays. Farklı türde tatiller tercih ediyorlar. Mary'e baktığım zaman extreme sports, Dave'e baktığım zaman historical, yani tarihi yere e, gitmeyi tercih ediyor. O yüzden bunu eledik. Doğru yukarıdaki bilgiye göre. And C şıkkı, Lily's and Tom's holidays have the same duration. Lily'nin ve Tom'un tatili aynı tarihlerde diyor. Same duration. Aynı tarihlerde mi? Biri on üç yirmi Haziran'da gidiyorken diğeri yirmi bir yirmi üç Ağustos'ta gidiyor. O yüzden bu bilgi doğru değil. Cevabımız C oldu.
D şıkkı Dave is going to visit an ancient site. Burada da ne diyor? E, tarihi, eski bir sit alanını ziyaret edecek. Yani Göbekli Tepe'yi kastediyor burada. O yüzden yukarıdaki bilgiye göre doğru olduğu için bunu elemiş olduk. Beşinci soruya gelelim. beş M bir K sorusu var burada. Aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? A şıkkına bakalım. Which equipment do they need on their holidays? Tatillerinde ne tür araç gereçlere ihtiyaçları vardır? Yukarıda böyle bir şeyden bahsetmiyor. Direkt bulduk arkadaşlar. Bu sorunun cevabı A şıkkı. Bu sorunun cevabı yok. B şıkkı. Who prefers going on an adventure holiday? Adventure derken extreme kastediyor arkadaşlar. Mary. C şıkkı. When are they going to have their holidays? Tatillerinin tarihini soruyor. Bu tarafta görebiliyorsunuz. İşte burada tarihler burada. O yüzden bu da gitti. Why are they going on such holidays? Bu tür tatillere niçin gidiyorlar? Yani sebep açıklıyor mu? Evet, açıklıyor. She likes water sports. She likes extreme sports. Um, because many people from different nationalities are going to be there. He is interested in history. İşte bunlar sebepler. Bu sebepler. Bu okuduğum e, cümleler sebepler arkadaşlar. Bu sorunun da cevaplarına ulaşmış olduk. Doğru cevabımız A şıkkı oldu. Ve böylece ne yapmış olduk? Şubat ayının da örnek sorularını bitirmiş olduk arkadaşlar. Diğer videolarını yine YouTube kanalımda görebilirsiniz. Instagram hesabımda takip edebilirsiniz. Diğer İngilizce paylaşımları görmek için bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.